Merhaba arkadaşlar, orijinal yayınları iki bin yirmi üç baskısının çokgen ve düzgün çokgenler test yedisi ile devam edelim. Düzgün sekizgen verilmiş. Buna göre x nedir diye soruyor arkadaşlar. Düzgün sekizgende bilinmesi gereken önemli özellik nedir? Düzgün sekizgen dış açısı bakımından üç yüz altmış derece dış açılar toplamıdır. üç yüz altmışı sekize böldüğünüzde bir dış açının kırk beş derece olduğunu görürsünüz. Buradaki açımız kırk beş derecedir arkadaşlar. İç açımız yüz otuz beş derecedir. Şöyle düşündüğünüzde bakın bir, iki, üç kenar, üç kenara karşılık gelen F C köşegeni var burada. O zaman şöyle düşündüğümüzde bakın burada bir, iki, üç kenar var. üç kenara karşılık gelen F'den A'ya gelen bir köşegenimiz arkadaşlar. Bunlar ikisi birbirine eşittir. Yani buradaki köşegen uzunluğumuz da iki kök iki artı iki kadardır. Yani şuranın toplamı iki kök iki artı iki birim kadardır. Şimdi bir kere şunu da görmemiz lazım. Buradaki üç açı birbirine eşittir. Neden eşittir? Bu açının gördüğü yer bakın şu ikisi. Buradaki iki parça. Bu açının gördüğü yer de iki parça. Buradaki şu açının gördüğü yer de yine iki parça. O zaman bunların üçü de birbirine eşittir. yüz otuz beş derece olduğuna göre her biri kırk beş, kırk beş, kırk beş gelecektir. Bu durumda şöyle bir şey söyleriz arkadaşlar. kırk beş derecenin karşısına şuradan indireceğim dikme, buradan indireceğim dikme şu şekilde getirecektir. doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni olarak gelecek. Bu durumda burası iki, buradaki parçamız iki olacak. Şuraya tamamına biz iki, iki artı iki kök iki demiştik. O zaman buraya iki kök ikilik bir parçası kalacak. Burada bir dik üçgen oluştu. Bu dik üçgende Pisagor bağıntısı uygularsak x'in karesi eşittir ikinin karesi artı iki kök ikinin karesi dediğimizde şuradan zaten sekiz geldiğini, buradan dört geldiğini görüyoruz. X kare x kare eşittir on iki ise x değerimiz burada iki kök üç olarak bulunuyor. Burada cevabımız A şıkkı olur sevgili arkadaşlar. Evet, hemen vakit kaybetmeden bir sonraki soruya bakalım. Alyan anahtarının tanımını yapmış. Ee, burada şuna göre bakalım arkadaşlar. Alyan anahtarı ile alakalı ne demiş? bir ve iki numaralı alyan anahtarlarında H bir on iki milim ve H iki on sekiz milimdir. Anahtarların uç kısımlarının çevreleri x bir ve x iki olmak üzere x ikiden x biri çıkart diyor. Ee, burada H bir değerini on iki olarak vermiş. Şurayı on iki olarak vermiş. Burayı on sekiz olarak vermiş. Şimdi çevreleri farkını istiyor arkadaşlar. Altıgen şeklinde olduğuna göre, bunlar altıgen şeklinde olduğuna göre yüz yirmi otuz otuz üçgenimiz var. O zaman şöyle düşünürseniz buradaki parçamız on iki birim.
Buradaki parçamız da on sekiz birim olarak gelecek. Buradaki on iki birim. on iki birim olduğuna göre yüz yirmi otuz otuz üçgeni oluşacak. Şurası yüz yirmi derece. on ikiyi kök üçe bölerseniz on iki bölü kök üçten on iki üçe böldük dört. dört kök üçtür. Yani bunun bir kenarı arkadaşlar dört kök üçtür. Aynı mantık buraya düşündüğünüzde on sekiz, otuz, otuz, şurası yüz yirmi derece. O zaman on sekizi kök üçe bölün. on sekizi kök üçe bölersek on sekiz bölü üç altı kök üç olarak geliyor. Bir kenarını altı kök üç olarak bulduk. Bir kenarını dört kök üç olarak bulduk. Bizden zaten şunu istemiş. Çevreleri farkını istemiş. x iki eksi x birden. Birer tane kenar arasındaki fark altı kök üç eksi iki kök üçten dört kök üçten pardon. dört kök üçten ne yaptı? iki kök üç. Birer kenar arasında iki kök üç var. Bunda altı kenar olduğuna göre altı çarpı ikiden on iki kök üç olacak çevreler arasındaki fark arkadaşlar. Burada cevabımız E şıkkı olacaktır. Hemen geçtik bir sonraki soruya, bakalım ne diyor soru. Sorumuz şöyle diyor. Ee, yukarıda da bir şey verilmiş mi? Evet. Düzgün altıgen ve kare verilmiş arkadaşlar. Buna göre yeni oluşan şeklin e, kenar sayısı nedir diye soruyor. Şimdi düzgün altıgen olduğuna göre bir kere bir iç açısının yüz yirmi derece olduğunu, kare olduğuna göre bir köşesinin doksan derece olduğunu söyleriz. Ve kare ile düzgün altıgenin ortak kenarı, bakın F E bunlar için ortak kenarsa e, kenar uzunlukları da birbirine eşittir. Yani şurası şurayla şurayla eşittir. Hatta size şöyle söyleyelim. O ile e, D'yi birleştirirseniz O noktası altıgenin merkezi. Burayı birleştirebilirsiniz, burayı birleştirebilirsiniz, F'yi birleştirebilirsiniz. Burada ben sadece ufak tefek yerleri göstermek için şunu çizdim. Burada arkadaşlar altıgen bildiğiniz üzere altı tane eşkenar üçgenden oluştuğu için altmış, altmış, altmış gelecektir. Kenar uzunlukları birbirine eşit olacak bu şekilde. Aynı buradan da altmış, altmış gelecek. Bakın şurası da altmış derece, burası da altmış derece olarak geldi. Bize K O L açısı, şuradaki açının tamamı lazım. Ben bu açıyı bulursam iç açıyı bulmuş olurum. Çokgen için yeni oluşacak K O L N çokgeni için burayı bulmuş olurum. Bu durumda şu aradaki açı altmış derece. Şurası doksan derece. Ne yaptı? yüz elli derecelik bir açı yaptı burada. yüz elli ve ikizkenar. Tepe açısı yüz elli ise o zaman buradaki açı on beş, buradaki açı on beş derece olmalı ki e, bu denklem sağlanabilsin. O zaman şuradaki açı yüz yirmi, on beş de buradan var. yüz otuz beş derece. İç açısı yüz otuz beş derece olan bir çokgenin dış açısı kırk beş derecedir arkadaşlar. üç yüz altmışı kırk beşe bölersek sekizgen olduğunu görebiliriz. Buradan bu şekilde A şıkkı olarak buluruz sorumuzu sevgili arkadaşlar. Devam edelim.
Ee, şöyle devam edelim arkadaşlar. Ne diyor soru? Esma A B C'de düzgün altıgenin çevresini çift taraflı bir cetvelin B tarafıyla yirmi beş birim olarak ölçüyor. B tarafıyla yirmi beş birim olarak ölçüyor. A tarafıyla ölçüm yaparsa düzgün çokgenin çevresini kaç birim olarak ölçer diyor arkadaşlar. Ha, evet, güzel. Bu, bunu, buna bakmamız gerekiyor. Peki kaçgendir onu bulmamız gerekiyor. Düzgün altıgen, yani e, düzgün altıgenin bir kenarına x derseniz arkadaşlar altı x'i yirmi beş olarak ölçüyormuş. altı x dediğimiz yeri yirmi beş olarak ölçüyor. O zaman şuna bakalım. Diğer tarafın e, kaçgen olduğunu tespit etmemiz lazım. Şuradaki açıyı biz yüz yirmi derece olarak biliyoruz. yüz yirmi, seksen dört, iki yüz dört derece geliyor. Yani şuradan şuraya kadar iki yüz dört. iki yüz olsa yüz altmış, e, yüz altmış, bir daha bakayım. iki yüz dört ne yapıyor? iki yüz on olsa yüz elli, yüz elli altı. Evet, buradaki açıyı yüz elli altı derece olarak bulmuş oluyoruz. yüz seksenden yüz elli altıyı çıkartsak arkadaşlar burada yirmi dört derecelik bir açı kalacak. Yani bunun dış açısı, şurası yüz elli altı derece ise dış açısı yirmi dört derecedir. Bir çokgenin dış açısı demek, düzgün çokgenin dış açısı demek her şey demektir arkadaşlar. üç yüz altmışı yirmi dörde bölersem bunun on beşgen olduğunu bulurum. Kenar sayısı on beş. O zaman bize lazım olan şey on beş x. İkinci şöyle demiş. Esma cetvelin A tarafıyla ölçüm yaparsa düzgün çokgenin çevresini kaç birim olarak ölçer? Şimdi şu an B, e, burası B tarafıyla yapıldığını düşünün. Yani B tarafında biz e, beş, beş, şöyle diyeyim yirmi beş santim. Yani altı x dediğimiz yeri yirmi beş santim olarak ölçtük. dokuz x, e, on beş x'i ne olduğuna bakacağız. Ona göre e, A tarafındaki değerini de hesaplamış olacağız. Şimdi şöyle diyelim. Özellikle aslında şuradan cetveller arasında bir kıyaslama yapsam daha net olacak sanki. beş birime karşılık sekiz birim geliyorsa arkadaşlar, beş birime karşılık sekiz birim geliyorsa yirmi beş birime karşılık bir kere e, burada yirmi beş birimde yirmi beş santimde buna karşılık ne gelecektir? kırk gelecektir. Niye? beş kat artmış, beş kat artmış. Burası kırk birim olarak gelmiş oluyor. Yani altı x dediğimiz yer arkadaşlar altı x eşittir kırk santim A tarafıyla. E, altı x kırk ise on beş x nedir diye bakarız. Buradan işlem yaptığımızda on beş çarpı kırk bölü altı olarak gelmiş olacak. Şuradan sadeleştirirsem üçe bölersem iki, üçe bölersem beş. Buradan da ne olacak? yirmi. beş çarpı yirmiden yüz birim olarak bulunmuş olacak bunun çevresi arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olarak bulunur. Geçelim bir sonraki soruya arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz beşinci soru ne diyor bakalım.
Şekilde birer kenarı ortak düzgün otuzgeni. Ha, düzgün otuzgen verilmiş arkadaşlar. üç yüz altmış bölü otuzdan bir dış açısının on iki derece olduğunu tespit edebiliriz. Dış açısı on iki ise yüz seksenden on ikiyi çıkartırsam yüz altmış sekiz derece olur bir iç açısı. Şimdi buna göre düşünelim. Buradaki açımız yüz sekiz derece. Geleceğiz buradaki açıya. Ee, şuradaki açımız yüz altmış sekiz derece. Buradan devam ediyorum. Ee, düzgün beşgen. Düzgün beşgen olduğu için yine tüm, tüm kenarlar birbirine eşit ve düzgün otuzgenle de ortak bir kenarı var. O zaman şunlar da bir kere birbirine eşit olarak gelecek. yüz altmış sekiz olacağına göre şu aradaki açı altmış derece. Buradan ne görürsünüz? E'den S'yi birleştirirseniz aslında burada bir eşkenar üçgenin olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Buradaki açı altmış derece, buradaki açı altmış derece olacak. Dolayısıyla bu da ona eşit oldu. yüz altmış sekiz derece ise buraya yüz sekiz derecelik bir açı kalacak. Tepe açısı yüz sekiz ise geriye yetmiş iki derece kalır ikizkenar üçgende. O zaman burası otuz altı, buradaki açımız da otuz altı derece olarak bulunur arkadaşlar. Buradan sonra geçiş yapmam gerekiyor. Ya tamam, şuradaki açının tamamı yüz altmış sekiz derece ama şu aradaki açı kaç derecedir onu bulmam lazım. Onu da aslında çok kolay bir şekilde bulabiliriz. Şimdi e, bildiğiniz üzere arkadaşlar nereden göstereceğim? Şuradan göstereyim bakın. Şurada bir ikizkenar üçgen. Şu aradaki açı yüz altmış sekiz ise bu aradaki açı altı derece, bu aradaki açı altı derecedir. E, çokgende iki kenar bu şekilde altışar derece olduğuna göre ben bunu buradan çizmiş olsam, bu şekilde çizmiş olsam bu açı, buradaki açı iki parçayı görüyor. Bir parçayı gören altı ise ikinci parçada yine altıdır. İki tane parçayı toplamda gören on iki derece olacak. O zaman burası on iki derecelik bir açıdır. otuz altı artı on iki kırk sekiz yapıyor. E, tamamı arkadaşlar, tamamı yüz altmış sekizdi. yüz altmış sekiz eşittir alfa artı kırk sekize, alfaya eşittir yüz yirmi derecelik bir açı kalır. Burada cevabımız B şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. Geçelim sonraki soruya. Yukarıdaki şekilde çift kanat olan ve sağa sola açılabilen fotoselli kapının görünümü verilmiştir. Kapının iki kanadı üzerinde çarpı işareti verilmiş falan filan. Burada bir sürü şey yazıyor. Ee, asıl sadede gelelim. K L uzunluğu on altı birim olduğuna göre B E uzunluğu nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar K L uzunluğu on altı ise her biri birbirine eşit olan dört parça var. O zaman buralar dört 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 gelecek. F noktası tam ortada olduğuna göre bunun buraya olan uzaklığı iki birimse buraya olan uzaklığı iki birimdir. Aynı şekilde bu da iki birim olarak gelmiş oluyor. Demek ki altıgenin bir kenarı kaç birimmiş? dört birim, pardon. Altıgenin köşegeni dört birimse arkadaşlar bir kenarı iki, iki olarak gelecek. Şurası bir birim, burası da bir birim olarak gelmiş olur. Bu durumda şurası iki, burası iki ise kenarı şu uzunluk arkadaşlar iki kök üçtür. Biraz kötü yazdım, şurayı silelim.
iki kök üçtür. Neresi? Buradaki uzunluk iki kök üçtür. Hemen alttaki şekle geliyorum bakın. Buraya kadarki mesafeyi biz bir birim olarak biliyoruz. Yani e, şuradaki parça bakın. Şuradaki parça bir birimdi. Onun için buradaki parça da yine bir birim olarak gelir. Bu aradaki mesafeyi iki kök üç olarak biliyoruz. Şuraya dikkat edin. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. E'den buradaki noktayı birleştirirsem şurayı ne olarak biliyorum? Burası doksan derece. Şurası sekiz birim. Yani şuradaki sekiz birim. Burası bir birim. Burası bir birim. O zaman ne oldu buranın tamamı? on birim olarak geldi. Bu durumda arkadaşlar Pisagor bağıntısını uygularsak iki kök üçün karesi artı onun karesi eşittir x'in karesine. Ne yaptı? yüz, yüz on iki. yüz on iki eşittir x kare ise arkadaşlar x dediğimiz yer buradan dört kök yedi olarak bulunur. Cevabımız burada B şıkkı olur. Devam edelim bir sonraki soruyla. Evet, iç açısının formülü bu şekilde hesaplandığını söylüyor. Biz ne yapacağız? Düzgün altıgeni K F N ile düzgün beşgeni şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Şimdi biri altıgen, biri beşgen. Yani şuralar altmışar derece. Bir iç açısı yüz yirmi derece. Şuradaki açı yüz sekiz derece arkadaşlar. Burada ne işlem yapabiliriz? Neler verilmiş? Düzgün altıgen ve düzgün beşgen verilmiş. Şimdi arkadaşlar burada nasıl bir şey yapabiliriz? Şöyle diyelim. Ee, buradaki parça sanki şurayı çizsek bir işe yarayacak gibi duruyor. Burayı çizdiğim zaman bunlar ikisi birbirine eşit. E, aynı zamanda bu da altıgenle birbirine eşit. O zaman şunu görüyorum. Bakın buradaki parça bununla eşit. İkizkenar üçgenimiz var. Buradaki açı yüz yirmi derece. Altıgenin bir iç açısı olduğu için. Şuradaki açı da otuz altı derecedir. Beşgenden hatırlarsınız. Şunlar birbirine eşitti. Buralar yetmiş iki, yetmiş iki. Buraya otuz altı derece kalacak. O zaman burası yüz elli altı derecelik bir açıya sahiptir. Tepe açısı yüz elli altı olan, tepe açısı yüz elli altı ise geriye yüz yirmi dört yani on iki derece. Şu araya on iki derece, bu araya on iki derecelik bir açı kalacak. Bu durumda şuranın tamamı altmış derece olduğuna göre alfa açısına kırk sekiz derecelik bir açı kalacaktır arkadaşlar. Burada cevabımız E şıkkı olur. Geçelim sonraki soruya arkadaşlar. Ne diyor bakalım. Ee, özdeş dört tane düzgün altıgenden oluşturulmuştur. Buna göre A K'nın K B'ye oranı nedir diye soruyor. Aslında burada şunu görüyorum hemen. Şu parça köşegen devam ediyor aynı şekilde. Bunu da devam ettirmiş olsam tam ortadan buraya kadar gelir. O zaman ben şu kelebek benzerliklerinde parçaların oranları bulsam yeterli olacak. Ama ondan önce şurayı da görmek lazım sanki arkadaşlar. Dikkat edin. Orası çok da karış-, kafada karıştırmasın ama şurayı çizdim. Bakın burada şunu görüyorum.
Bu kenarlar birbirine eşit olduğu için burası kök üç katı. Yani kenarların kök üç katı. Aynı şekilde bu da kök üç katı. O zaman şurası doksan, burası doksan. Yani burada şunlar birbirine eşit olduğu için bunlar da e, yani nasıl diyeyim? Şuraya A dersem burası da A olacak yani bu şekilde. Burası A ise burası iki A olacak. iki A olduğu için burası da A olmak zorunda. Orayı görmeye çalışalım. O zaman ne oldu? Bir kenar iki A e, ise burası dört A'dır. Niye? Şurası, şuradan çizmek istemedim. Burayı çizdiğim zaman bakın iki A ise burası dört A. Aynı şekilde burası dört A. Buradan ne geliyor arkadaşlar? Bir şey geliyor. Ne geliyor? Ne geliyor? E, kelebek benzerliğine bakalım. Kelebek benzerliğine baktığımızda şuradan beş A'nın dört A'ya oranı. O zaman beş K'nın dört K'ya oranı diyebilirim burada. Şurada dikkat ederseniz arkadaşlar, yani e, burada eşitlik olduğu için, yani şurasına A demiştik, buraya iki A dediğimiz için burası dokuz K ise şuranın da dokuz K olması gerekiyor. Bizden A K, A K dediğimiz dokuz artı beşten on dört K, K B dediğimiz yer dört K'ya eşit. on dört bölü dört yani yedi bölü iki olarak bulunacak. Burada cevabımız C şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, bu şekilde sorularımızı bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.